Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Her şey yolunda. Çok yakında zaman adasında olacağız.
Yalnız önce dağ laboratuvarından Profesör Vola'yı almalıyız.
Profesör de mi bizimle gelecek?
Evet ibi. Zaman hükümdarı Horat bazı hesaplamalar yapması için Vola'dan yardım istedi. Ona da yola çıktığımızda haber verin. Profesör, beni duyuyor musunuz?
Profesör Vola, merhaba.
Merhaba ibi. Dodo.
Yaklaşık sekiz saat sonra dağ laboratuvarına ulaşmış olacağız.
Bu arada ben de yeni icadımı bitirebilirim. Sizi görmek için sabırsızlanıyorum.
Biz de sabırsızlanıyoruz profesör.
Görüşürüz ibi.
<laughs> Bu ne şimdi? Kirlerden beslenen bir mikrop. <laughs> Benimki daha büyük bir mikrop.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Mikrop resimleri yapıyoruz.
Yatma zamanı çoktan geldi bile. Banyo yapmayı ve dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Hastalanmak istemezsiniz değil mi?
Evet anne.
Artık otomatik pilota geçebiliriz.
Ben de odama gidiyorum. Sabah zinde kalmak hepimize iyi gelecek.
İşte bu fikri çok sevdim.
Pumba, mutfağa inip kendimize kocaman sandviçler hazırlamaya ne dersin?
Ne? Harika olur derim. Sandviç hazırlamayı çok seviyorum. <laughs>
Sonunda miniklerim uyumuşlar. <sighs> Ben de bir güzel dinleneceğim.
Sandviçler çok iyi geldi. <laughs>
Burada istediğimiz her şeyi yiyebiliriz.
Ha?
Neler oluyor?
Bu ses de ne?
Birileri oyunbazlık peşinde olmalı.
Geliyorlar. Saklanalım.
<laughs>
Burada neler olmuş böyle?
Kimin yaptığını söylememe gerek yok sanırım.
Vokiler.
Bizden mi bahsediyorsunuz?
O gürültüler de neydi?
Biz gidiyoruz hoppa.
Ve siz kalıp Hı? mutfağı temizliyorsunuz.
Neden? Ne oldu ki?
Hiçbir şey olmadı. Bizim yarın için güç toplamamız gerekiyor.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Hiç değilse burada her şey yolunda görünüyor.
Hmm.
Ha? Sen de bir ses duydun mu?
Duymadım. Mutfağı biz dağıtmadığımıza göre kim yapmış olabilir?
O minik tukkalardan başkası olamaz.
Hmm. Bence de.
Ah, burayı toplamak çok uzun sürecek.
Hmm.
Günaydın.
Günaydın Una. Bakıyorum erkencisin.
Biz tukkalar her zaman erken kalkarız.
Herkese günaydın. Kaptanınız konuşuyor. Dağ laboratuvarına ulaşmak üzereyiz. Herkes kaptan köşküne.
Merhaba.
Günaydın ibi. İnişe geçmek üzereyiz. Herkes yerini alsın.
Miniklerim nereye kayboldular acaba?
Vokiler de gelmedi.
Ha? Burası neresi?
Hmm.
Hala uyuyorlar. Hazır mısın? Hazırım. Bir, iki, üç.
Ha?
Neler oluyor? <laughs>
Kalkma zamanı. <laughs>
Size oyunbazlar.
Hoppa, pumba, tik tik ve tak tak hemen kaptan köşküne.
Oo, ama benim hala çok uykum var.
Herkes kemerini bağladı mı?
Onlar bağlamadı.
Siz o işi bana bırakın. Miniklerim, hadi bakalım. Önce sizi sabitleyelim.
Oo, yine hareket edemeyeceğiz.
Düşüp bir yerini çarpmak istemezsin değil mi?
İnişe geçiyoruz. Merhaba Profesör Vola. Yola çıkmaya hazır mısın?
Maalesef Dodo. Çalışmalarım henüz bitmedi. Sizi biraz bekletmek zorundayım.
Hadi gelin. Hep birlikte iniyoruz.
Siz gidin. Biz burada kalıyoruz.
Evet, çünkü biz hala çok yorgunuz.
İyi dinlenmeler.
Ne üzerinde çalışıyorsun profesör?
Sisli köy halkı mumolar için bir meyve suyu makinesi yapıyorum.
Meyve suyu makinesi mi? Harika. İçeri girelim. Belki eğlenceli bir şeyler vardır. <laughs> Hey, şuraya bak. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Hmm.
Makine henüz portakal, nar gibi meyveleri sıkamıyor. Ancak mumoların portakal bahçeleri olduğunu düşünürsek buna bir çözüm yolu bulmalıyım.
Bakalım. Önce hazneye yerleşiyor, sonra yıkanıyor ve sıkma bölümüne geçiyorlar.
Portakalların sıkılabilmesi için ikiye bölünmeleri gerek. Ama nasıl yapacağımı bulamadım.
Üzülme Vola, biz sana yardım edebiliriz.
Biliyorum ibi. Daha önce de beni büyük bir sorundan kurtardığınızı unutmadım.
Hmm, ne işe yarıyorlar acaba? Biz de profesör gibi deney yapabiliriz. Önce sarı. Şimdi de mavi. Aa, sarı ve mavi karışınca yeşil oldu. <laughs> Ve büyük deneyimiz başarıyla sonuçlandı. Ha? Sanırım işler karışmaya başladı.
Ha? Neler oluyor?
Tik tikle tak tak nerede?
Ben hemen gidip baksam iyi olacak.
Ben de geliyorum.
Tik tik tak tak, iyi misiniz?
Biz de Profesör Vola gibi deney yaptık. <laughs> Sarıyla mavi karıştırınca yeşil oldu ve patladı. Patlamasına neden olan şey renkleri değil, içinde bulunan maddelerdi. Bunu bilmiyorduk. Renkleri hoşumuza gitti sadece. Laboratuvarda çalışırken çok dikkatli olmalısınız. Neyse ki size bir şey olmadı.
Hatanızı düzeltmek için burayı hemen toplayın çocuklar.
Peki anne.
Hadi bakalım iş başına.
Hmm. Portakallar yıkandıktan sonra ikiye bölünmeli değil mi?
Çok yüksek. Orada çok ilginç şeyler var Tik Tik. Ne işe yarıyorlar acaba?
Tik tik, tak tak, yine ne yapıyorsunuz?
Ha? Buldum. Bu kesiciyi iki haznenin arasına koyarsak her şey yoluna girebilir.
Harika bir fikir ibi. Önce portakallar.
Tik tik, tak tak. Portakal suyu içmeye ne dersiniz? Teşekkür ederiz.
Şimdi makineyi Sisli Köy'e götürmem gerekiyor.
Güzel bir hediye için harika bir planım var profesör.
O halde doğru hava gemisine.
Uçuş rotamızı belirledik. Zaman adasına gidiyoruz.
Yaşasın!
Mumolar için yazdığım not hazır.
Bize de okuyun profesör.
Sisli köyün değerli halkı Mumolar. Bu makineyi sizin için tasarladım. Bundan sonra bol bol meyve suyu içebilirsiniz. Sevgilerimle Vola.
Mumolar çok sevinecek.
Sisli köye yaklaşıyoruz. Hazırlanmaya başlayın.
Gidelim.
Şu anda köyün yakınlarındayız. Makineyi uçurmamızın tam zamanı.
İşte uçan postamız yola çıkıyor.
Yaşasın!
Çok güzel bir ziyafet olacak.
Herkes çok şaşıracak. Yemek hazır.
Olamaz.
Olamaz.
Size oyunbazlar.
Ama karnımız zil çalıyordu. <laughs>
Onlar iki minik oyunbaz hayatımıza girdiler ansızın. Şakacı, sevimli ve meraklılar. Şaşkına çevirdiler hep bizi. Eğlencedir tüm işleri.
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.